İkinci bölümümüzde header alanımızın arka plan rengini verip ve yüksekliğini vermiştik. Bu bölümümüzde ise logomuzu ekleyelim arkadaşlar. Şunun içerisine bir div ekliyorum. Şuna bir class veriyorum. Class logo olsun. Ondan sonra şunun içerisine bir image ekleyelim. Image search. Bunu eklemeden önce şu şekilde geliyorum. Buna taslağımızı da kapatalım. Burada blog klasörümüzü açalım. Bunun içerisine yeni bir dosya ekleyelim. Dosyamızın ismi image olacak. Şurada daha önceden hazırladığım görseller var. Şu logo.png Ctrl C ile alıyorum. Image klasörüm içerisine Ctrl V ile yapıştırdım. Logomuzu ekledim. Onu ekledikten sonra şu şekilde geliyorum. Image klasörünün altındaki logo.png dosyası. Şu şekilde Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde eklendi. Şuna bir ID verelim. ID'nin nasıl kullanacağını da göstermiş olacağız. İkon olsun ID'mizin ismi. Style ya da ikon olmasın. Ne olsun? Logo resim olsun. Ctrl S ile kaydediyorum. Bundan da bahsetmemiştim. Class'ları başına nokta işareti bırakarak ondan sonra ID'leri ise başına diyez işareti ekleyerek yazıyoruz. Logo resim. Buna şöyle bir şey verelim. Width yani genişliğimiz 200 piksel olsun. Height yani yüksekliğimiz ise otomatik olsun çünkü resim özelliğini bozmayalım. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum şurada yeniliyorum. Şuna bir de şu baş bölümünden biraz uzaklaştıralım. O nasıl olacak? Margin left ile olacak. Margin left 25 piksel verelim. Ctrl S bir kontrol edelim. 25 piksel nasıl gözüküyor? Tamam, bence oldukça iyi.
Bir de şuna bir float diyelim. Float left olsun. Ctrl S ile kaydediyorum. Hiçbir şey değişmeyecek tabii ki. Web sitelerde fark ettiyseniz arkadaşlar, şuraya geldiğinizde üzerine tıkladığınızda sizi ana sayfaya gönderiyor. Bunu ekleyelim. Şurada index.html'e geliyorum. Bunun içerisine bir A etiketi tanımlıyorum. Şu A'yı siliyorum. Bir de sonuna bir A etiketi ekledik. Şu A'ya bir href diyelim. Index.html dosyası. Şimdi geliyorum, yeniliyorum. Şöyle geldiğimizde index.html dosyasına gönderecek. Şu anlık tamamız diye düşünüyorum. Başka bir şey yok. Logo alanımız tamam. Logo alanımızdan sonra ne ekleyecektik? Evet, şu ana sayfa ikonunu ekleyecektik. Onu da ekleyelim. Şuraya yeni bir div açıyorum. Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z diyaloğu ne araştık. Tekrardan div. Tabii ki V'yi unuttuk. Şöyle bir class verelim. Class ana sayfa olsun. Evet. Şuraya bir image dosyamızı ekleyelim. Bunu listeleme yöntemiyle ekleyeceğiz arkadaşlar. Slash ul olacak şekilde. Şimdi ul'u verdik. Bir de li verelim. Li'nin içerisinde bir image dosyamızın olacağını söyleyelim. Şu image'imizin kaynağını verelim. Source. Bunun için gelelim. Şurada image'den daha önceden hazırladığım ikon ana sayfa png. Hatta şu klasörü komple kopyalıyorum. Ctrl C ile. Kopyaladıktan sonra bloka geliyorum. Image'e Ctrl V ile yapıştırıyorum. Şu ana sayfa .png'yi yapacağız. Şuraya geliyorum. Tabi şurada şu an herhangi bir şey değişmedi.
Search demiştik. Hayır. Image klasörünün altındaki ikon klasörünün altındaki ana sayfa.png dosyasını al diyoruz. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bakın şuraya eklendi. Bunu düzenleyelim şimdi. Bir de şunu li'nin altına bir de P etiketiyle ana sayfa yazalım. Ctrl S ile kaydediyorum tekrardan. Yeniliyorum. Şuraya yazıldı. Bakın fark ettiyseniz buraya yazıldı. Şurada li'nin noktasını görebiliyor musunuz? Anlıyorum. Şimdi bunu sizlerle düzenleyelim. Buraya geliyorum. Nokta header'daki nokta header'daki nokta ana sayfa. Şunu özelliklerimizi verecektik. Evet. Ana sayfa. Şu an az önce yaşanan bir aksilikten dolayı nerede kaldığımı unuttum. Search ana sayfa. Bir kere şu ul'la li'ye ul'daki li'de bunun list style'ını none yapalım. Az önceki gösterdiğim siyah noktayı kaldırsın. Şöyle yeniliyorum. Bak az önce burada bir siyah nokta vardı. Onu kaldırdık. Şunu şuradan bir Ctrl C ile alıyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Şunu bir arka plan rengi verelim. Beyaz olsun. Ctrl S ile kaydediyorum. Şuraya geliyorum, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu an şöyle bir şey oldu. Onu düzelteceğiz. Display inline block olacak. Şu şekilde düzelttik. Şunu bir de yükseklik verelim. Height 70 piksel olsun. Şunu 70 piksel verdikten sonra şunu gelip bir yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şurada listeledim. Şunu bir incele diyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir padding alanı var. Hayır, margin alanı var. Şunu bir götürelim.
Ul margin 0 diyelim. Ctrl S ile kaydediyorum. Gelip sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Şurasını götürdü. Şurayı düzeltmedi. Tekrardan orayı bir kontrol ediyorum. Şuradaki şeyimiz neden? Şuna bir bakalım. Padding. Padding'ine de 0 diyelim. Padding 0 diyelim. Ctrl S ile tekrardan kaydediyorum. Geliyorum, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Şuna bir float verelim. Float left. Ctrl S ile kaydediyorum. Geliyorum, tekrardan yeniliyorum. Şu şekilde bir şey elde ettik. Şu anda. Bir de şunu bir text align, yani ortalamasını isteyeceğim. Ctrl S ile tekrardan kaydedip gelip sayfamı yeniliyorum. İçerisindeki her şeyi ortaladı. Şunu şuradan bir kopyalıyorum. Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bunun içerisindeki image'e özellik vereceğiz. Padding verelim bir. Padding'imiz 10 piksel olsun. Ctrl istiyorum. Tekrardan geliyorum. Bu şekilde yeniliyorum. Evet. Bir de şu P etiketini. Bunun ul'daki yanındaki virgül bırakıp P yazıyorum. Ctrl S ile tekrardan kaydediyorum. Gelip şöyle yeniliyorum. Şu şekilde bir görüntü elde ettik. Şu anda tıklayamıyoruz. Neden? Çünkü buna A etiketi vermedik değil mi? Evet, A etiketi vermedik. Ul'un li'nin içerisinde bir A etiketi verelim. Slash A, Ctrl S diyelim. Şu A'ya bir de href index.html verelim. Şuraya geldiğimizde tekrardan yeniliyorum. Şurada mesela her yere geldiğinizde bir şey veriyorsunuz. Şu A'ya da bir düzenleme verelim. Ul'un li'nin içerisindeki Ctrl C ile alıyorum. Tekrardan buraya Ctrl V ile yapıştırıyorum. A'ya özellikler verelim. Ne gibi özellikler? Örneğin Text decoration altındaki çizgiyi kaldıralım. None olsun. Ctrl S diyorum. Geliyorum. Şu şekilde yeniliyorum. Alttaki çizgiyi kaldırdık. Şu şekilde gördüğünüz gibi buraya her alanını tıkladığımızda bunu veriyor. Şu padding'i az önce vermiştik 10 piksel. Bunu Ctrl X ile alsam, şuna versem nasıl olacak diye bir bakalım. Ctrl ve Ctrl S diyorum. Yeniliyorum. Çirkin oldu. Geri alıyorum. Evet. Düzeltelim orayı. Bir de şu A'ya renk verelim. Color. Diyez FFF. Hayır. Diyez 000 ile siyah olsun diyorum. Evet. Şu şekilde bir görüntümüz var şu anda. Bunu daha da düzenleyelim. Şu image'e bir border radius veriyorum. Yani içe doğru bükmesini istiyorum. 5 piksel ile içe doğru büksün. Şu an ne demek istediğimi anlatayım. Şurası gördüğünüz gibi düz çizgi var. Kenarlıkları düz. Şunu da yenilediğimde içeri doğru almadı. Neden? Bir yeniliyorum. Şu border radius'u image'den alalım. Ctrl X. Şuraya verelim. Gelip yeniliyorum. Evet. Şu şekilde ana sayfamızı da yaptık. Daha bitmedi. Şuna bir margin left verelim. Biraz ikonumuzdan uzaklaştıralım. 25 piksel derecesinde uzaklaştırırsak nasıl gözükecek diye bir bakıyorum. Tamam, şu anda güzel gözüktü. Ana sayfamızı da yaptık. Bu dersimizde bu kadar yeterli. Bir sonraki dersimizde sosyal medya ikonlarımızı ekleyeceğiz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar.